Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yine maç yaparken videoya hemen geldim arkadaşlar. Ay. Burası bizim yerimizdir. Lay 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 lay. Ya bu azalmalı ama biz olmayınca bu azal. Lan. Dur hemen yanına geliyorum. Bir daha yanına gelirsin. İşim biter. Elmas kapmaca oynayacağım arkadaşlar. Pek ses çıkmıyor ki. Arkadaşlar ya pek sesim benim çıkmıyor ki. Enerji içeceği var. Ekit. Ben bu tahtalı köye gideceğim. Aynı şu tabuttaki gibi. Ekitleyeceğim. Ekit. Çıkamıyoruz. Lan bizim nur gözümüz gibi baktığımız Nita'mıza nasıl vurursunuz oğlum? Şunu diyorum ben. Ya bir kere de Nita'nın görevi olsun değil mi arkadaşlar ya? O ayılar kavgası. Lan kıyavat kıyavat. Kıyavat. Onlar oldu kazmadı kazmanı tam da Nita'nın beynine fırlat. Lan kıyavat. Nita'nın ayısı geberecek. Hı? Ben içine çekti. Anne. En çok sanırım o burada. O bunlar da aha. Burcu seni görmek ne güzel bir sürpriz.
Lan arkadaşlar. Hiçbir maç kazanamıyoruz ya. Dandik oyuncular bana geliyor. İyi oyuncular gelsin. Yanına Kron gelsin. Leon gelsin. Evet, artık Leon ve Kron gelecek yani. Neden böyle kötüler geliyor? Oo, iyiymiş bu. Arkadaşlar otuz elması ben şunu alacaktım da almadım. Boş yere harcadım o otuz elması. Şu an yirmi elmasım var. Yalnız gelsene. Gelsene. Vururum ben seni. Boş boş atıyorsun. Orada ne var? Ha, orada ne var? Ha, kıyamet kıyamet kıyamet. Ha, Jesse'yi alsam güzel olur. Jesse hayvanını buraya koydum. Hadi la Allah Allah bir tane daha sana arkadaşlar. Ben bunlarla siz ikiniz uğraşın. Olmazsa düşerse Dynamite'san ben de geleceğim. Evet arkadaşlar, zorlaşıyor bu maç. O benim hakkım. Canım çok pis azaldı vallahi. Yavaş. Arkadaşlar ya. Hep yeniliyoruz. Ağlayacağım vallahi. Neyse arkadaşlar, bugünkü maçımız böyle bitti. Hepinize görüşürüz. Bir de bay bay.